Allah Subhanahu ve Teala meleklerden bahsederken şöyle diyor. وَالَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ. O arşı taşıyan melekler, bir de onların etrafında olanlar, yani diğer melekler, يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ. Rablerini hamd ile tesbih ederler. Yani Subhanallahi ve bihamdihi derler. Bir de ve yestagfirune lillezine amenu. İman edenler için istiğfar dilerler. Ve şöyle derler. Rabbena vesi'ate kulle şeyin rahmeten ve ilme. Sen rahmet ve ilim olarak her şeyi kuşatmışsındır. Bu ne demek? Allah'ın rahmetinin ulaşmadığı hiçbir mahluk yoktur. Başka bir ayette Allah Subhanahu Teala diyor ki ben azabımı dilediğim kimseye ne yaparım? Dilediğime isabet ettirir, dilediğime ulaştırırım. Bakın rahmeti hakkında Allah ne diyor? Rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır buyuruyor. Gene En'am suresinde Allah Azze ve Celle diyor ki ketebe rabbukum ala nefsihir rahme. Allah kendi nefsine rahmeti yazmış. Allah kendi nefsine rahmeti yazması demek, yani rahmet sürekli Allah Subhanahu ve Teala ile beraberdir. Her zaman mahlukatına o rahmeti dilediğine, dilediği şekilde ne yapar? Ulaştırır. Yani şöyle düşün, hiçbir zorunluluğu olmadığı halde kullarına zulmetmeyi Allah Subhanahu ve Teala kendi nefsine haram kılmış ve rahmeti de kendi nefsine yazmıştır. Yani sana karşı bu kadar büyük ve yüce bir rahmet sahibi Rabbin bulunmaktadır. Dolayısıyla bu kadar karşında merhametli, şefkatli, her an seni affetmeye hazır. Böyle bir Rabbin, böyle bir ilahın karşısında Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı gerçekten itaat etmemek, boyun eğmemek, teslim olmamak çok büyük bir nankörlüktür. Çünkü Allah sana tabiri caizse rahmet etmek için neredeyse vesileler arıyor. Yani Allah kulunun kendisine dönmesini, tövbe etmesini, Allah'a yönelmesini o kadar ister ki hatta hadislerde bunlarla alakalı birçok ibareler geçmektedir. Ve bir adama benzetiyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bütün eşyaları üzerinde bulunan devesini kaybedip de sonra devesini bulan adamın sevinmesinden daha fazla Allah kulunun tövbesine sevinir. Yeter ki Allah'a dön, Allah'a tövbe et, Allah'ın istediği şekilde iman et, salih ameller işle. O zaman karşında Rahman ve Rahim olan Allah'ı bulacaksın.